İlk dersinize hoş geldiniz. Mikser ve sinyal akışı bölümünün ardından uygulamalı derslerinize de başlamış olacaksınız. Şimdi bir takım temel bilgilerden bahsetmek istiyorum. F L Studio yirmi içindeki sinyal akışına genel bir çerçevede bakalım. Sinyal akışı bir kaynaktan çıkan ses sinyalinin belli bir yolu takip edip kulağımıza ulaşmasını anlatır. Ses ilk olarak F L Studio yirmideki Channel Rack'teki bir enstrüman ile üretilir. Enstrümanın ses sinyali mikserdeki bir insert kanalına ulaşır. Insert kanalları Master isimli ana kanala bağlı olduğundan sinyal buraya taşınır. Master kanalda bilgisayarınızdaki ses kartı ile iletişim kurarak sesi duymanızı sağlar. Mikserde birçok sayıda insert kanalı olabilir. Ama Master isimli kanal yalnızca bir tanedir. Insert kanallar birbirlerinden bağımsız hareket edebiliyor olsalar da en nihayetinde master kanala bağlanmak zorundalar. Sinyal akışının en temel hali budur. Kaynaktan kulağa. Fakat ilerleyen derslerde sinyal akışını değiştiren öğelere de değineceğiz.